Evet, çok değerli bağlama kursu öğrencilerim. Şimdi buradan size bazı ön bilgileri vereceğim bağlama kursuyla ilgili. Bugün tabii bu bilgiyi verirken elimizde bağlamamız yok ama sizlere böyle sözlü olarak bazı anlatımlar yapacağım. Evet, bağlama kursuna yeni başlayan arkadaşlar için özellikle ilk başta bağlamayı iyice bir tanıyacağız, bağlamayı. İşte bağlamanın, elimizdeki çaldığımız bağlamanın ismine, hangi gruba giriyor, kısa sap bağlama mı, uzun sap bağlama mı, kısa sap bağlamada kaç tane perde var, uzun sap bağlamada kaç perde var, işte bağlamada kaç tane telimiz var, işte kaç tane burgu var. Yani burgu dediğimiz tellerin takıldığı yer biliyorsunuz. Yani mesela alt tellerin ismine, orta telin ismine, üst telin ismine. Yani bağlamanın tanımında bağlamayla ilgili her şeyi iyice bir öğrenmemiz gerekiyor. Ve ondan sonra bağlama nasıl tutulur? Bunu iyice bir kavramamız gerekiyor. Yani bağlama tutmayı ben şuna benzetiyorum. Yani önce bir güzel bir araba kullanmak için arabaya nasıl oturulduğunu iyi bilmek gerekiyor. Onun için bağlamanın nasıl tutulduğunu, sağ elimizin hangi pozisyona olması gerektiğini hocanın anlattığı şekilde, sol elin nasıl tutulması gerektiğini, işte baş parmak, beşinci parmağın nasıl tutulması gerektiğini, işte birinci parmağın hangi pozisyonda parmakların olması gerektiğini tam öğrenmeden kesinlikle bağlama çalmaya, türkü çalmaya geçmeyelim. Başarısız oluruz. Türküyü sadece çıkartırız ve o türkü dinlenilir şekilde olmaz arkadaşlar. Bu da size ben Ali Ünlü olarak bir hoca tavsiyesi. Evet, bağlama tutmayı öğrendik. Sağ elimiz nasıl tutulacak, sapta hangi pozisyonda olacak? Sol, sol elimiz hangi pozisyonda olacak? Bunları da tamamen öğrendikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Notayla, notalarla haşır neşir olacağız. Önce notalar hakkında iyi bir bilgi edinmemiz gerekiyor. Nedir bu bilgi? Neydi nota arkadaşlar? Nota müziğin alfabesidir. Birinci açıklaması. İkinci açıklaması, nota müzik seslerini gösteren sesli ve sessiz işaretlere ne denirdi? Nota denilirdi arkadaşlar. Yani şu demek, şunu anlamak gerekiyor ki nedir bu? Notayı bilmeden iyi enstrüman çalamayız. Onun için notayı en azından birkaç kişiyle çalacak şekilde de yapmamız gerekiyor.
öğrenmemiz gerekiyor. Nedir bu notalar arkadaşlar? Do, re, mi, fa, sol, la, si, yedi notamız var arkadaşlar. Bunu ezberliyoruz. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Evet, bu yedi notamızı öğrendikten sonra öğreneceğimiz diğer bir şey bu notaların neyin üzerine yazıldığı. Notalarımız neyin üzerine yazılıyordu arkadaşlar? Portenin üzerine yazılıyordu. Porte ne demekti arkadaşlar? Türkülerin yazıldığı beş çizgi, dört aralıktan baş oluşan, yani çizgiler alttan yukarıya doğru gider arkadaşlar, biliyorsunuz. En alttaki bir, iki, üç, dört. beş çizgi, aralarında da aralıklar var. dört aralıktan oluşan, üzerine nota yazmaya yarayan şekle ne denirdi arkadaşlar? Porte denilirdi. Bunları iyice dinliyoruz, iyice ezberliyoruz. Özellikle bunlar modül sınavlarında çıkacak arkadaşlar. Şimdi aklınıza takılabilir modül sınavı nedir diye. Modül sınavı öğrencinin devamlılığının dışındaki başarısını ve bu başarı, bu başarıdaki öğrendiği şeyleri, derslerdeki öğrendiği şeyleri yazılı modül ve sözlü modülde uygulamasıdır. Bu uygulamada yüksek olursa kurs sonunda öğrenci belge alır arkadaşlar. Evet, şimdi ne yaptık? Notanın ne olduğunu öğrendik. Bir daha toparlayacak olsak nota müziğin alfabesidir. Nota müzik seslerini gösteren sesli ve sessiz işaretlerdir. Sesli işaretler arkadaşlar notalar. Bunlar nedir bu notalar? Böyle hani D harfi gibi içi dolu olan ve D harfi tek kuyruk olan, çift kuyruk olan notalarımız. Yani tartım kalıplarında gördüğümüz notalarımız. Es işaretlediğimiz esler de sessizlik demek. Yani türkülerin başında komut olarak verdiğimiz böyle ilk başta üzerinde S yazan, böyle Z harfi gibi olan, böyle Y harfi gibi olan, tek kuyruk, çift kuyruk olan eslerimizdir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Önce öğreneceğimiz porte üzerindeki çizgilerin ve aralıkların nota isimlerini çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bak çok önemli. Evet. Birinci çizginin ismi nedir? Oradan başlayalım. Birinci çizgi neydi? Mi. Birinci çizgi mi, aralık fa. İkinci çizgi sol, aralık la. Üçüncü çizgi si, aralık do. Dördüncü çizgi re, aralık mi. Beşinci çizgi Fa, beşinci çizginin bir üzerindeki notada bağlamamızda alt telde gördüğümüz ince sol arkadaşlar. Bunu ezbere hiç düşünmeden en iyi şekilde ezberlememiz gerekiyor. Niye ezberlememiz gerekiyor? Türküyü çalarken notaya baktığımız an hemen onu düşünmeden bilmemiz gerekiyor. Eğer bu nota mi miydi, fa mıydı diye bunu düşüne, düşünmeye gidersek o zaman herkes türküyü çalarken sen mi miydi, fa mıydı düşünmeye devam edersin. O zaman türküyü çalamazsın arkadaşlar. Bunu ezberliyoruz. Evet. Şimdi biliyorsunuz portenin üzeri başında bir tane anahtar var. Nedir bu anahtar? Sol anahtarı. Bunun açıklaması da sol anahtarı portenin ikinci çizgisinden başlayan, biliyorsunuz sol anahtarı. Portenin ikinci çizgisinden başlayan ve bu çizgiye adını veren şekle sol anahtarı denir. O zaman bu adını verdiği şeklin ikinci çizginin ismi neymiş arkadaşlar? Solmuş. Bunu da iyi bilmemiz gerekiyor. O zaman bizim anahtarımız ikinci çizgi. Sol. Soldan yukarı doğru devam edeceğiz. İkinci çizgi sol, aralık la, si, do, re, mi, fa diye yukarı doğru ince devam eder gider. Şimdi arkadaşlar porteyi öğrendik. Aralıkların, çizgilerin isimlerini de öğrendik ve sıra geldi. Neye geldi? Bağlamanın üzerindeki tellerin isimleri ve tellerde hangi telde hangi notalar var, hangi parmakla çalınır. Bunu anlatacağım. Tabii bu gün elimde bağlamayla anlatmıyorum. Böyle sadece sözlü olarak anlatayım, dikkatimi orada dağıtmayayım diye. Bunu bağlamayla da kısa olarak zaten sınıfta gösteriyorum ve yine o şekilde de bir video çekeceğim arkadaşlar. Evet, hemen acil olarak bağlamamızın arkadaşlar en altında üç tane tel var. Evet. Ortada iki tane tel var. En kalın telimiz ortadaki sol teli arkadaşlar. Bu sol telinin karşılığı da portedeki ikinci çizginin üzerindeki sol notası arkadaşlar. Yani bağlamadaki alt orta telin boşu, portedeki ikinci çizgi, ikisi arkadaş. Yani onu gördüğümüz zaman orta telin boşuna vurup sol diye onu çalacağız. Önce bunu bir görelim. Alt tel R arkadaşlar. Alttaki üç tel R telleri. Ortadaki iki tel sol telleri, üstteki iki tel arkadaşlar la telleri. Üst tellerde biliyorsunuz ne yapıyoruz? Üst telde bağlamada Es vuruşu yapıyoruz. Bir de beşinci parmakla ne yapıyoruz? Do, notasını çalıyoruz. Evet, şimdi geldik alt telimizde hangi notalar var? Evet, alt telimizde arkadaşlar boşta sıfır olarak re notamız var. Yani sıfır. Hiç parmakla müdahale etmeden ne yapıyoruz? Sıfır olarak çalıyoruz. Hemen Re'nin altında yine alt telde yazıyoruz onları biliyorsunuz küçük etiketle. Mi notamız var. Mi notasını da hangi parmakla çalıyoruz arkadaşlar? Bizim işaret parmağı dediğimiz her zaman bize çok lazım olan, derslerde parmağımızı kaldırdığımız, bir şey söyleyeceğimizde parmağımızı kaldırdığımız birinci parmak parmağımızla mi notamızı çalıyoruz. Hemen mi notasının altında bitişiğinde ne var? Fa notası var. Yani natürel fa. Natürel fa ne ile çalıyoruz? İkinci parmakla çalıyoruz. Yani mi bir, re sıfır alt telde. Mi bir, fa iki. Evet, hemen altta ne var? İnce sol var. Evet, ince solde dördüncü parmağımızla çalıyoruz. Yani serçe parmağımızla. Evet, şimdilik arkadaşlar alt teldeki notalarımız bunlar. Şimdi geçiyoruz orta tele. Orta tel boşta, ismi zaten sol, sıfır, sol ve birinci parmağımızla la var. Karar sesi ve türkülerimizin bittiği yer arkadaşlar. La, karar sesi ve hemen ikinci parmakla çaldığımız arkadaşlar si bemol iki. Neydi si bemol iki? Bizim en fazla türkülerimizin olduğu makam. Yani Hüseyni Kerem makamı. Hüseyni Kerem makamının arızası nedir dediğimiz zaman da ne diyeceğiz arkadaşlar? Si bemol iki, fa diyez üç. Fa diyez üçü zaten ilerleyen günlerde türkülerde öğreneceksiniz. Hemen fa'nın altındaki nota arkadaşlar. Fa diyez üç. Evet, orta telde ne varmış arkadaşlar? Sol sıfır, la, pardon, la birinci parmak, si bemol iki, ikinci parmak olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Çalıyoruz. Evet, en üst tele gelecek olursak en üst telde yine neydi boşta arkadaşlar ismi? La'ydı. La eslerde kullanıyoruz ve bir de beşinci parmakla çaldığımız do seslerinde kullanıyoruz. Kesinlikle arkadaşlar ben si bemol ikiyi işte dördüncü parmakla çalayım veyahut da birinci parmakla çalayım, beşinci parmakla çalayım. Bunları kesinlikle denemiyoruz. Evde de denemiyoruz. Bunlar kesinlikle olmaz. Bu şekilde yanlış bir öğrenme sizi devamlılığa sürükler ve yanlış öğrendiğiniz için de kolay kolay türkü çalamazsınız, bağlama öğrenemezsiniz arkadaşlar. Evet.
Bugünlük bu kadar. Ara sıra şimdiden sonra böyle videolar yapacağım arkadaşlar. Sizlere faydalı videolar. Hepinizi seviyorum. Hayırlı akşamlar, en güzel akşamlar. Kolay gelsin. Türkülü akşamlarınız olsun. Bay bay.